Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android double tape'lerde ses ayarı nasıl yapılır? Yani ses ayarı derken diyelim ki müziği gece yüksek seste bıraktık arabada dinlerken, sabah kalktığım zaman yüksek sesle bir anda açıldığı zaman tabii insanlar, çocuk olursa korkuyor. Hele bir de ses sistemi varsa çok büyük büyük bir gürültü oluyor. Onu yüksek sesle bırakıp da düşük sese nasıl geleceğini onu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ayarları açıyoruz. Araba ayarları. Buradan bu ayarlar geliyor arkadaşlar. <clears throat> Buradan bizim ayarlamamız gereken şu medya şu andaki ses seviyesini gösterir. Bu arama gelen çağrıların sesini gösterir. Karıştırma oranı. Bu da navigasyonda <clears throat> konuşmada şey olmaz da navigasyonda hem müzik dinleyip hem arka planda navigasyonun sesini duyabiliyoruz. Karıştırma oranı bu yaklaşık işte yarıya yarı. İkisi de aynı seviyede çıkıyor. Bizim ayar yapacağımız yer varsayılan ses arkadaşlar. Bunu biz nereye ayarlarsak gece kaçta bırakırsak bırakalım bizim ayarladığımız seviyede kalır arkadaşlar. Örnek veriyorum, hani bunu yükseğe ayarlarsanız diyelim ki 30 ayarladınız. Aracı kapattınız, sabah geldiğiniz zaman bu ses 21 hep o şeyde başlar, 30'da başlar. Bunu mesela nerede bırakırsanız bırakın, ister 0'da bırakın, ister 10'da bırakın, 11'de bırakın. Bu hep kapatıp açıldığı zaman 30'a çıkar arkadaşlar. O yüzden <clears throat> bunu sabah düşük sesle ya da teybi açtığımız zaman düşük sesle başlamasını istiyorsak hani bunu düşük bir sese ayarlamamız gerekir. Örneğin 10, 15 ya da hani düşük bir seste bırakırsanız sabah kalktığınız zaman ya da sabah teybi açtığınız zaman yüksek sesle başlamaz. Bunu YouTube'dan bir arkadaşımız sormuştu. İsmini hatırlamıyorum şu anda. Onun için bir özel video oldu bu. <clears throat> Hani böyle yaparsanız sesi ayarlamış olursunuz. Bu kaçta bırakırsanız bırakın. Diyelim ki 30'da bile bıraksanız sesi gece yine 11. 11 kademeye düşecek arkadaşlar. Oraya dediğim gibi araba ayarları ya da Android ayarlarda olabilir. Buradan ses ayarları. Buradan sesleri buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Bu arada teybimiz 9 inç, 1 GB RAM, 16 GB hafızası var. Android 9 sürümü, 23 santim genişlik, 13 santim yükseklik arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler.